Onur biraz geriye gidelim.
Merhaba, çok naziksin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Başarılar. Hayırlı olsun. Yeni dönemimiz başarılar. Başarılar, kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Güzel bir dönem olsun inşallah. Başarılar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Başarılar. Güzel bir dönem olsun inşallah. Başarılar. Tebrik ediyorum. Sağ olun başkanım. Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tabii hem Sancaktepe'de hem belediyemizde görmekten büyük bir onur duyuyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hepimiz için bu yeni dönemin başta İstanbul için, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Öncelikle tabii Allah size can sağlığı versin. Görevinizi en iyi şekilde hem kurumumuza hem İstanbul'a hem halkımıza en iyi şekilde sürdürebilmeyi nasip etsin. Birlikte sizin önderliğinizde İstanbul'da büyük bir değişim süreci devam ediyor. Bunu hem hizmetle beraber gerçekleştirip hem İstanbul halkının Türkiye'ye örnek bir model yönetim anlayışını sunabilme noktasında önemli bir fırsat. Ben de tabii bu süreçte sizlerle beraber yol almaktan, sizlerle beraber bu sürecin bir parçası olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Bu süreçte de bize göstermiş olduğunuz destekten, Sancaktepe'ye göstermiş olduğunuz destekten dolayı da hem şahsım adına hem de Sancaktepe halkı adına teşekkür ediyorum.
Ben de Alper Yeğin başkanımıza e, ekibiyle birlikte çok başarılı bir dönem diliyorum. E, bu dönem hem yola çıktığı siyasi yol arkadaşlarıyla hem de burada bulunan bütün e, bürokrasisi, e, insan kaynaklarıyla ve Sancaktepe halkıyla çok özenli bir çalışma dönemine e, dönüşmesini arzu ediyorum ve bunu e, Alper Yeğin başkanımızın da başaracağına yürekten inanıyorum. Her e, belediye başkanının kendine has bazı özellikleri veya bazı hikayeleri vardır bu, bu göreve yol yürürken. E, Alper Yeğin başkanımızın da e, özellikle Sancaktepe'ye olan tutkusu ve bağlılığı, burayı bir e, vatan ve yurt parçası gibi değil, aynı zamanda e, doğduğu, büyüdüğü e, bir yer olarak her anıyla, her süreciyle dertlenen bir insanın e, belediye başkanı seçilmesi meselesi özel bir durum. Herkes tabii ki dertleniyor ve o vesileyle belediye başkanı seçiliyor ama Alper Yeğin başkanımız burada doğmuş, büyümüş, her anını yaşamış.
Köy denebilecek seviyeden beldeler ve ardından ilçe ve şimdi de İstanbul'un en fazla nüfusu artan yeni yerleşim alanlarıyla beraber sorunları yüksek seviyede olan ama bir yanıyla da fırsatları da çok yüksek seviyede duran bir ilçenin çok iyi olması konusundaki büyük sorumluluk hissiyle belediye başkanı olduğunu biliyorum. Buna şahidim. Böyle bir duyguyla belediye başkanı olan her insanın başarılı olması çok özel bir durumdur. Bu aynı zamanda bir belediye başkanının başarılı olmasının altında bilgisi, becerisi, deneyimi yetmez. Aynı zamanda oradaki hemşerileriyle bütünleşebilmesi, dert ortağı, çözüm ortağı ve kader ortağı olabilme duygusuyla hareket etmesine dönük bir yolculuk tarifi gibi, bir özellik gibi ön sıralara oturması gereken bir duyguyu da pekiştirmiş olur. Bu bağlamda Alper Yeğin Başkanımızın sorumluluğu büyük. Çünkü ben biliyor ve hissediyorum ki Sancaktepe'nin en güçlü, en başarılı dönemini bu şehre yaşatmak istiyor. Sadece yaşatmak değil, aynı zamanda bu böyle bu şehrin rotasının doğru bir yöne evrilmesiyle beraber geleceğinin bir başlangıcı olarak da bu dönemi tariflemek istiyor. Onu tarifler ve başarır ise ki buna eminim çok çalışacak. Biz de birlikte işbirliği içerisinde o süreci okuyup destek olacağız. O zaman Sancaktepe çok doğru bir kulvara, çok doğru bir hatta oturur ve geleceğini bu şekilde yönlendirmiş olur. Bu yön verici dönemin çok başarılı olmasını diliyorum. Ben de kendisiyle bir yol arkadaşı olmanın ötesinde bir kader birliği yapmış bir dostumuz olarak burada görev aldığının bilincindeyim. İstanbul için Sancaktepe'nin öneminin farkındayım. O bakımdan tabii ki otuz dokuz ilçeyi gezerken her ilçeye özel bir gözle, özel bir ruhla bakıyorum. Ama özgün bir tarafı da her ilçenin var. Buranın da özgün tarafı kentin gelişen bir bölgesi ve büyük bir nüfus hacminin buraya geliyor olması. O bakımdan çok yönlü tasarımlarla, işbirlikleriyle, çok yönlü hizmetlerle Sancaktepe halkının, İstanbul Anadolu yakasının özel bir geçiş noktasının kalbi gibi olmaya dönük adaylığının desteklenmesiyle çok güzel bir dönemi başaracağımıza inanıyorum. Alper Yeğin Başkanımıza bu yolculukta tekrar başarılar, değerli yol arkadaşlarına başarılar. Allah utandırmasın. Bugün çok verimli bir toplantıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Sancaktepe Belediyesi işbirliğini tariflemek dileğiyle güzel bir gün olsun isterim.